Sadece bir yayın anlattım amına koyayım. Bir yayın anlattım ya. Bir yayın ya. sekiz sene etkisi sürdü demek. Puh amına koyayım.
Bak. Sokar. Yapma. Ananı. Ah!
Ay pardon, bana ne oluyor? Abi alo, özür dilerim kulaklardan. Bana bir an ben bir daldım, tamam mı?
Tamam abi.
Uh, going shopping, yeah. What's up?
Bro said watch this.
What kind of what kind of angle is this? Oh my.
Al sevgilim kır kalbimi. İnan paramparça kalsın. Ne yapıyorsun?
Sıçıyorum.
Smoke my back, smoke my.
Yapacağınız işi sikeyim oğlum. Oturup çalışsaydınız. Puh amına koyayım. Yürüyün lan sanayiye. Evdeki motivasyon konuşması bu. Fazlasını beklemeyin benden yani.
Yok şimdi klip çıkaracak. İzle izle. <laughs> Bak amma kodum.
Senin! Senin! Orası!
<laughs> Bak kim yaptı. Bak kim yaptı Efes, gördün mü?
O çocuğu iki saattir odaklanıyorum ya. Biraz insanın kalbi olur ya.
Bak ayağımı yalamaya devam edersen.
Baltimore, İzmir, Los Eskilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas, kamyon tır.
Ya siz hasta mısınız oğlum?
Utanmıyor musun? Afiyet bal şeker değil muazzam.